Merhaba, ben Nurcan Arslan. Bugün sizlere en küçük yapı taşı olan hücreden bahsetmek istiyorum. Evet, canlı organizmada bölünebilen, kendini yenileyebilen, tüm yaşamsal faaliyetlerini tek başına yerine getirebilme yetisine sahip en küçük yapı taşıdır hücreler. Hücreler kendi aralarında farklılık gösterse bile biyokimyasal süreçleri ve içerdikleri moleküler süreçlerle benzerlik göstermektedir. Hücrelerimiz prokaryot ve ökaryot hücre olarak kendi aralarında ikiye ayrılıyor. Prokaryot hücre birazcık daha ilkel bir hücre tipidir. Ee, gerçek hücre zarı ve çekirdekle çevrilidir fakat organelleri yoktur. Ökaryot hücre ise gerçek çekirdek ve zarla çevrilidir fakat organelleri de bulunmaktadır. Hücrenin e, yaşamsal özelliklerini sürdürebilmesi için yüzde yetmiş, yüzde seksen suya ihtiyacı vardır. Bu su oranı yüzde ellilere veya yüzde ellinin altına düştüğü zaman hücre yaşamsal faaliyetlerini yerine getiremez duruma gelir. Hücreler bir araya gelerek dokuları, dokular bir araya gelerek organları, organlar bir araya gelerek organ sistemini, organ sistemi de bir araya gelerek organizmayı oluşturmaktadır. Hücrenin yapısı hücre zarı, çekirdek ve sitoplazmadan meydana gelmektedir.